T Y T Biyoloji kampının on ikinci gününden sağ kalanlar, sen crazy girl dostum, vallahi helal olsun. Uzun bir derste katılıyorum ama pasif taşımayı anlatmanın da başka bir yöntemi yok. Gerçekten ben bu şekilde anlattığım zaman daha iyi zihninizde oturduğunu, daha iyi öğrendiğinizi düşünüyorum. Yapacak bir şey yok ama bugünkü dersimiz güzel hocam, kısa bir dersimiz olacak. Bu derste seninle beraber aktif taşımadan endositoz ve ekzositoz konusundan bahsedeceğim. Madde geçişleri konusunu tamamlayacağız. Ardından bu videodan sonra on üçüncü günümüzde otuz altı tane Zedova T Y T Biyoloji soru bankamızdan soru çözümü yaparak ne yapacağız artık? Organeller kısmına geçi geçi vereceğiz değerli dostum. Bu arada dersin sonunda da konuyla ilgili birkaç tane güzel videom var. Onları da hazırladım. Beraber videoları izleyerek ne yapalım? Konularımızı iyice pekiştirelim. Canlı canlı görelim nasıl gerçekleşiyor bu olaylar. Hazırsak ne yapalım? Sloganımızı söyleyelim. Zedova ile eğitim her yerde. Şimdi geçen dersimize ne yaptık seninle beraber? Monomerlerin, küçük yapılı bileşiklerin pasif ve aktif taşınabildiğini öğrendik. Pasif taşımaya baktığımızda difüzyon, ozmoz, diyaliz diye üç grupta inceledik. Difüzyonda zardaki fosfolipid tabakadan gerçekleşen basit difüzyon ve zardaki kanal proteini ve taşıyıcı proteinleri yapmış olduğu kolaylaştırılmış difüzyon diye iki grupta inceledik. Sonra ozmozdan bahsettik. Hipotonik, izotonik, hipertonik ortamdan ozmotik basınç, turgor basıncı ve emme kuvvetinin ne anlama geldiğini artık iyice öğrendin. Bugünkü konumuz değerli hocam aktif taşıma, endositoz ve ekzositoz konuları ile ilgili olacak. Önemli bir bilgi. Hem aktif taşımada hem endostozda hem de ekzositoz olaylarında ne harcanıyor diye soracakları zaman diyeceksin ki hocam bu olaylarda A T P tüketimi gerçekleşiyor ama bir püf noktası var bu kısımla ilgili. Taşıdığın moleküller küçükse bu molekülleri taşırken enerji harcıyorsan ismi aktif taşıma. Taşıdığın moleküller büyükse buna aktif taşıma demiyorsun. Taşıdığın moleküller büyükse endositoz ve ekzositoz yöntemleriyle ne oluyor? Hücre içerisine ya da hücre dışına doğru taşınabiliyor. Endositoz iki grupta inceliyoruz. Katı besinlerin hücre içerisine alınmasına fagositoz diyoruz. Fago Yunanca yemek demek. Fagositoz hücrenin yemek alması, yemesi. Pinostoz da içmek anlamına pino ifadesi kullanılıyor. Pinostoz da hücrenin içmesi anlamına geliyor hocam. Önce ne yapacağız? Aktif taşımayı, ardından endositoz ve egzostozu anlatıp dersimizi ne yapalım? Seninle beraber tamamlayıverelim. Hadi bakalım. Şimdi geldik hocam aktif taşıma kısmına. Aktif taşımaya baktığın zaman ilk bilmen gereken şey bu olayda ne harcıyoruz söyler misin? A T P tüketiyoruz. Molekülleri nereden hocam? Az küçük olan molekülleri az oldukları yerlerden çok oldukları tarafa doğru taşıyoruz. Fark ettiysen difüzyonda çoktan aza geçiyorlardı. Aktif taşımada molekülleri azdan çoğa doğru taşıyorsun. Ve bazen de şu ifadeyi kullanıyorlar sorularda biraz kafa karışıklığı yaratsın diye. Monomerlerin yönü derişimin yüksek olduğu tarafa diyorlar. Yani monomerlerin taşındıkları yön derişimin daha yüksek olduğu, çok olduğu tarafa doğru taşınır diye de ifade edebiliyorlar. Peki aktif taşıma olayı canlılarda mı cansızlarda mı, ikisi de mi gerçekleşir gibi bir soruyla karşılaşırsan diyorsun ki hocam aktif taşıma olayında A T P tüketimi gerçekleştiği için sadece kimlerde? Canlı hücrelerde gerçekleşen bir olaydır diyoruz aktif taşıma için. Peki aktif taşımaya baktığımız zaman kim görev alıyor?
Hücre zarında bulunan taşıyıcı proteinler ve kimler? Enzimler görev yapıyor. bin puanlık bir sorumuzu hatırlayalım. Kolaylaştırılmış difüzyon ve aktif taşımada hangileri ortaktır dersek cevap taşıyıcı proteinlerin kullanılması ortak ama taşıyıcı enzim görev alıyor diye ifade ediyorsa bu olay kime özgü? Aktif taşımaya özgü bir olaydır diyoruz. Peki hocam aktif taşıma olayı ne tarafa doğru gerçekleşir derlerse çift yönlü, hem hücrenin içine doğru moleküller azdan çoğa taşınabilir ya da içerideki az olan moleküller hücrenin dışına doğru ne olabilir? Taşınabilir. Yani çift yönlü olarak gerçekleşen bir olaydır. bin puanlık başka bir soru söylesin Semih hocam. Başka bir bilgi söylesin. Eğer taşıdığın molekül protein gibi, maltoz gibi, nişasta gibi, enzim gibi büyük yapılı bir bileşikse, bak bu tuzağa düşüyorsunuz. Bu molekülleri taşırken aktif taşıma gerçekleşmiyor. Ama hocam büyük molekülleri taşırken endositoz, egzostozla A T P tüketiliyordu. Bak bunlar A T P tüketiliyor. İşte tamam da biz burada büyük molekülleri taşınmasından değil küçüklerin taşınmasından bahsediyoruz. O yüzden büyük yapılı bileşikleri aktif taşımayla taşımıyorsun. Endositoz, ekzositoz diye belirtiyoruz. Orasını birazdan söyleyeceğim. Peki iki ortamın derişimleri eşitse, iki ortamın derişimleri, yoğunlukları yüzde on glikoz, yüzde on glikozsa, karşı taraflar iki ortam derişimleri eşitse, sen bu derişimi bozmak istiyorsan, bu bilgi çıkmış bir sınav sorusu, deneme sorusu çıkacak karşısına hocam. Ya ösym sordu ya başka bir yerde gördüm. İki ortamın derişimi eşitse ve sen bu derişimi bozmak istiyorsan ne harcamalısın? A T P harcamalısın. Bu olaya ne ad veriyorlar dersek hocam aktif taşıma diyorlar. Moleküller eşit olduğu zaman da yine enerji harcayarak derişimin eşit olduğu taraftan karşı tarafa geçirmeye yine de aktif taşıma ismini veriyoruz. Yani aktif taşıma için illa azdan çoğa doğru moleküllerin taşınmasını bekleme. Derişimler eşit olduğu zaman da derişimi bozmak için madde taşımasına da aktif taşıma diyoruz. Hocam bu aktif taşıma ve pasif taşıma olaylarını gösteren harika bir örnektir. Buradaki örneğimizi dikkatle incelemeni istiyorum. X ve Y olaylarında neler gerçekleşiyor beraber yorumlayacağız. Önce bak benimle beraber. Bak hücremize bakıyorum. İçeride yüzde dört glikoz molekülü bulunuyor. Dışarıda yüzde iki glikoz molekülü bulunuyor. Normal şartlarda ne olur gerçekleşir diye soruyorum sana. Diyorsun ki hocam bu şekilde eşitlik bir yerde fazla bir yerde az olduğu zaman beklediğimiz şey şu. Çoktan aza doğru moleküller çıkar. yüzde üçe yüzde üç glikoz şeklinde moleküllerin difüzyonla dışarı çıktığını, glikozun çıktığını söyleyebiliyorsun. Biraz beklemişler. Demişler ki yüzde üç yüzde üç moleküller dışarı çıktı. Güzel. Biraz bekledikten sonra şunu fark etmişler. Ula bir bakmışlar glikozlar dışarıda hiç kalmamış. Hücre bunların hepsini nereye? İçeriye almış. Eğer hocam moleküller iki ortam arasındaki derişim eşitse ve sen hepsini karşı taraftan kendi tarafına alıyorsan ne gerçekleştiriyor? Söyle, aferin, ne diyorsun? Hocam hücremiz aktif taşıma yaparak moleküllerin hepsini, glikozun hepsini hücrenin neresine? İçine almış ve bu sayede ne yapmış? yüzde altı glikoz derişimine sahip olmuş diyoruz. Anladık değil mi hocam? Çoktan aza çıkışa difüzyon diyoruz. Derişimler eşitse derişimi bozmaya da aktif taşıma diyoruz. Azdan çoğa geçişe de aktif taşıma diyoruz. Hocam bir tane örneğimiz var. Bunu da beraber çözelim. Bak diyor ki küçük yapılı moleküllerimiz var. X, Y, Z, T molekülleri. Bunların taşınmasında okun yönüne bakmanı rica ediyorum. Hangileri aktif, hangileri pasif taşımayla taşınmıştır diye soru bize soruyor hocam. Şimdi bakıyorum yüzde sıfır virgül bir, yüzde iki virgül üç. Ne diyorsun? Nereden nereye? Az olduğu taraftan çok olduğu tarafa doğru taşıma olayına biz aktif taşıma diyoruz. Biri aktif taşıma olduğu kısma yazdım hocam. İkinciye baktım.
yüzde yirmi, yüzde yedi. Burada okun ucuna bak. Nereden nereye? Çoktan aza doğru geçiyor. Bu taşıma nasıl taşımadır dersem diyorsun ki iki nolu taşımamız pasif taşıma olayıdır hocam. Çoktan aza molekül geçmiş. üçe bakmanı rica ediyorum. İki ortamın derişimleri eşit. Buna rağmen sen derişimi bozacak şekilde karşıya madde taşımaya çalışıyorsan ne diyorsun? Hocam bu olayda aktif taşıma diyoruz. üçü bu tarafa yazdım. dörde baktığım zaman dikkat etmeni istiyorum. otuz beşe on beş. Moleküller nereden nereye? otuz beşten çoktan aza doğru on beşe geçiyor. Bu sefer ne olur dersek buna pasif taşıma olarak adlandırıyoruz. Niye birini normal sayı birini Roma rakamı yazdı ben de bilmiyorum hocam. Şimdi bir bilgi daha verelim hocam. Bu da önemli. Birazdan da bununla ilgili nitel ile algi ile ilgili bir örnek de göstereceğim. Eğer bir hücre yoğunluk farkının bulunduğu bir ortamda madde derişimlerini koruyabiliyorsa hücreler molekülleri içeride neyle tutuyordur diye soracaklar. Aktif taşımayla molekülleri içeride tutuyorlar. Hocam hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Göstereyim hocam. Dışarıda moleküllerin derişimi sallıyorum yüzde üç. Hücre içerisindeki moleküllerin derişimi sallıyorum hocam. Yüzde kaç olsun? yetmiş yedi olsun. Tamamen uydurdum hocam. Şimdi normalde ne olmasını bekleriz? Bak normalde içerideki yüzde yetmiş yedi olan molekülün hücrenin dışına difüzyona çıkmasını beklerken eğer bizim hücremiz bu molekülleri içeride tutabiliyorsa bak dışarı salmamaya da ne adını veriyormuşuz? Söyle bakayım bana. Bu olayda aktif taşıma ismini veriyoruz. Yani illa azdan çoğa madde taşıyacaksın diye bir zorunluluk yok aktif taşımada. Gördüğün üzere derişim farkını koruyabiliyorsan yine aktif taşıma yapıyorsun diyor. Güzel. Şimdi buradaki bilgiyi öğrendikten sonra sana hocam sorularda bazen karşıda gelebilecek bir gö- bilgi göstermek istiyorum. Şu alt tarafta bir şekil var. Bir sürü E bir, S, T, bir sürü zımbırtı var. A T P gösteriyor. Ne lan bunlar diye düşündüğünü tahmin ediyorum. Burada gördüğün şey aktif taşımanın bir şematize edilmiş gösterimi hocam. İlk göstereceğim şey şu. Biz S maddesini, S maddesini hücrenin içerisine almaya çalışıyoruz. S maddesini hücre içerisine alırken bazı moleküller görev alıyor. Bir taşıyıcı proteinimiz var. T diye gördüğün molekülümüz bizim taşıyıcı proteinimiz. Bu S maddesini taşıyıcı proteine bağlayan ve ayıran iki tane de enzimimiz var. Enzim bir ve enzim iki var. Gösteriyorum, tanıtıyorum şu an için. Bir de hocam bu molekülün taşınmasında enerji gerekiyormuş. Hangi molekülümüz var? A T P molekülümüz var. Şimdi ilk sorum şu. Bu görmüş olduğun taşıma yönteminde, taşıma olayında neresi hücre dışıdır? Neresi hücrenin içidir? Sitoplazmadır gibi bir soruyla karşılaşacaksın sana. Sorularda bazen hücre içi, hücre zarı, sitoplazma diye yer, yerlerini sana vermeyecekler. Senin bilmeni isteyecekler. Şunu yapacaksın. Hocam A T P'yi takip et. A T P neredeyse A T P'nin bulunduğu yer hücrenin neresini gösterir? Hücrenin içerisini gösteriyor. Baktım A T P nerede? Bu tarafta. Demek ki hücre içi burası, hücre dışı da bu taraf demektir hocam. Dedim anladın mı? İlla burası yazacak diye bir şey yok. Peki ne oluyor? Hocam S molekülü nereden? Hücre dışından içine doğru taşınacak. Enzim bir ne yapıyor? S molekülünü taşıyıcı proteine bağlıyor. Dikkat et, taşıyıcı proteinle S maddesi bağlandı. Sonra bu taşıyıcı protein ne yapıyor diye sorarsak geliyor hocam hücre içi zarında. Bu molekülü daha sonra enzim iki yardımıyla bu T molekülünü ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. T molekülüyle S molekülümüz birbirinden ayrılıyor ve daha sonra S molekülünü hücrenin içerisine alıyoruz ve tekrardan bizim buradaki taşıyıcı proteinimiz ne yapıyor derse görevine devam ediyor ve molekülü taşımaya devam ediyor. Tekrar edelim, burada kimler görev aldı? Enzim bir ve enzim iki adında taşıyıcı Enzimlerimiz var. Başka taşıyıcı proteinimiz var hocam. T diye bir de kim var dersek taşınan bir maddemiz kim hocam? S maddesi. Neresi hücre içi, neresi hücre dışı derlerse diyorsun ki A T P'nin bulunduğu yer hücrenin içini ifade ediyor. Şimdi hemen şurada seninle aktif taşımayı çabucak tekrar edelim. Örneklerimize gelmeden önce minicik tekrar ederek devam edelim. Molekülleri azdan çoğa taşımaya aktif taşıma diyoruz. A T P tükettiğimiz için sadece canlılarda gerçekleşen bir olay. Hocam burada zardaki görev alan enzimler ve taşıyıcı proteinler bu işleri yapıyorlar. Çift yönlü oluyor. İçeri dışarı molekülü azdan çoğa taşıyabiliyorsun. Polimerleri aktif taşımayla taşımıyorsun. Bu bilgi çok dikkat etmemiz gereken bir şey. Derişimleri eşit olan ortamlarda derişimi bozmak istiyorsan aktif taşıma gerçekleştiriyorsun. Onun dışında eğer sen bir orta hücre, bir hücremiz yoğunluk farkının, derişim farkının bulunduğu ortamda derişimi koruyabiliyorsa yine aktif taşımayla molekülleri içeride tutuyordur diye yorum yapıyoruz. Buradaki gördüğümüz aktif taşıma şemasında da hücre içini hücre dışını nasıl ayırt edebiliyoruz? A T P'nin bulunduğu yere göre yorum yapıyorsun hocam. Gel hocam şuradaki çıkmış sınav sorusunu beraber yorumlayalım seninle beraber. Bir tane bizim algimiz var. Nitella. Nutella değil hocam. Nitella. Bu algimiz yaşadığı ortamdan bin kat daha fazla potasyum içeriyor. Bak içeride potasyumlar gınamet gibi, artık çılgınlar gibi potasyum var adama. Hocam adam ne yapıyor biliyor musun? Bir süre dışarıdaki o az olan potasyumları gidiyor hücrenin içerisine alıyor. Oha! Bir süre sonra bizim Nitella'mız ölüp hayatını kaybediyor. Bu olaylarda gerçekleşen değişimlere göre buradaki taşıma yöntemlerini yorumlayınız diye soru bana soracak. Hemen diyorsun ki şöyle yapacağız. Hücre dışındaki potasyumlar içeriye hangi taşımayla alınır? Çoktan aza mı azdan çoğa mı? Ne diyorsun? Hocam aktif taşıma yöntemiyle A T diye gösterdim. Az olan potasyumları hücre içerisinde Nitella'mız alacak hocam. A T P harcayacak. Taşıyıcı enzim ve protein kullanacağız. Hücre bin kat daha fazla olan potasyumları içeride neyle tutuyordur? Yine söyle. Bak normalde hücremiz bin kat fazla potasyum taşıyormuş dışarıdaki ortamdan. Söyle bana, yine aktif taşımayla molekülleri hücre içerisinde tutmaya da biz aktif taşıma diyoruz. Son sorum hocam, bakalım yorumlayabilecek misin? İki saniye ben burada oyalanayım, sen de okuyuver. Diyor ki hücre ölürse potasyumlara ne olur içeridekilere? Akıllı çocuksun. Diyorsun ki eğer hücre ölürse A T P üretemez. A T P üreteme, üretemediyse demek ki içerideki çok olan potasyumlar nereye? Hücrenin dışına. Ne zamana kadar? elli elli eşitleninceye kadar dışarı çıkacak. Demek ki potasyumlar nereye çıkacak? Pasif taşımayla, difüzyonla hücrenin dışına ne zamana kadar söyler misin? yüzde elli yüzde elli oluncaya kadar dış ortamla iç ortam arasındaki potasyumlar dışarı çıkmaya devam edecek. Harikasın hocam, tebrik ediyorum. Peki bu da hocam çıkmış bir ösym sorusu. Yine benzer şekilde denemede ve testlerde karşıda gelecek bir bilgidir. Sem hocan örnek olsun diye yazdı. Burada gördüğüm bir, iki, üç nolu taşımalar nelerdir? Bana bunları yaz demiş. Şimdi ilk ayırt etmen gereken nokta şu. Ben olsam aktif taşımaya bakarım ilk. Niye? Hocam A T P'yi görürüm. Bakarım moleküller az oldukları yerden çok oldukları yere zardaki taşıyıcı protein ve taşıyıcı enzimler yardımıyla taşınıyorlar. O zaman diyorsun ki üç nolu taşımamız nasıl taşıma? Aktif taşıma. A T diye yazdım hocam. Peki bir ve iki kısma baktığımız zaman birde fosfolipid tabakasından, ikide zardaki kanal proteini ve zardaki taşıyıcı protein yardımıyla gerçekleşiyormuş moleküller. Nereden nereye? Çoktan aza. O zaman bir nolu taşımaya verdiğimiz isim nedir, nedir dersek basit difüzyon diyorum. Niye basit difüzyon diyorum? Hocam çünkü burada fosfolipid tabakasından geçiyor moleküllerimiz. O iki, C O iki gibi gazlar, yağda çözünen, çözen bir Yağda çözünen bileşikler, yağı çözen bileşikler pasif taşımayla, adek vitaminleri pasif taşımayla geçiyorlardı. Basit difüzyonla geçiyorlardı hocam fosfolipitler. Ama hocam kim? Besin monomerleri, glikoz, fruktoz, galaktoz gibi, amino asit gibi bileşikler, suda çözülen B ve C vitaminleri, su molekülleri ne hocam söyle bana, kolaylaştırılmış difüzyonla zardaki bu kimle? Kanal proteinleri ve taşıyıcı proteinler yardımıyla taşınıyor. Dolayısıyla buradaki difüzyonumuza verdiğimiz isim kolaylaştırılmış ne diyoruz? Difüzyon ismini veriyoruz kıymetli dostum. Tamam değil mi hocam buradaki örneğimiz? Şimdi geldik büyük moleküllerin taşınmasına. Nerede olduğumuzu da minicik göstermek istiyorum. Şöyle yukarı doğru hızlıca gelelim. Nerede olduğumuz biraz daha kafanda canlansın. Bak nereye öğrendik seninle beraber? Pasif taşımayı öğrendik. Şimdi aktif taşımayı öğrendik. Şimdi basit bir şekilde hızlıca endositoz ve ekzositoz dediğimiz büyük moleküllerin taşınmasının nasıl gerçekleştiğini Sema Hocam sana ne yapsın? Hızlı bir şekilde göstersin. Lan yemin ederim kısa sürecek diyorum. Çılgınlar gibi uzun sürüyor. Çok mu muhabbet ediyorum hocam? Vallahi ben de bilmiyorum ama bir arkadaşım yazmış. En sevmediğim ders biyolojiydi. Sizin sayenizde bir sonraki derse geçmek için sabırsızlanıyorum <laughs> yazmış. Mutlu oldum ya. Vallahi billahi. Bu ana da not düşeyim şu an için. Akşam saatinde saat yirmi iki yirmi ikide çekebiliyorum. Şöyle bir çözüm buldum. Klimayı açtım. Diğer bütün odaların e, kapılarını kapattım. Sadece benim odamın kapısı açık. Klima salondan gelip birazcık serinlik yapıp içeriği ferahlatıyor. Bu da benim <laughs> ders video çekmemi birazcık kolaylaştırıyor gençler. Az daha terleyerek e, bu videoyu çekmeye çalışıyorum. E, bundan not düşeyim. İpek'le yengeniz şu an için bir parka çıkıp bir evin hemen yakınında küçük bir park var. Oraya çıkıp orada e, bir salıncakta sallansınlar, kumdan kale yapsınlar diye gittiler hocam. E, diyeceklerim buna. Devam ediyoruz. Hadi oya- oyalamayayım seni. Hadi bakalım. Diyor ki büyük molekülün taşınması. İlk bilmen gereken şey burada ne harcıyorsun? A T P harcıyorsun. Şimdi şunu düşünebilirsin. La hani büyük <laughs> moleküller zardan geçemiyordu, porlardan diyorduk. Haklısın. Büyük molekülleri hidroliz etmemiz gerekiyordu ama bazen öyle durum gerekiyor ki hücrenin dışında besin oluyor. Hücre diyor ki lan ben bunu almam lazım diyor. Dolayısıyla alabiliyor. Farklı bir mekanizma. Kim onlar? Endositoz mekanizmasıyla içeriye alıyor. Ekzositoz mekanizmasıyla dışarıya atıyor hocam. Mantığını anlatayım, güzelce beni dinle. Hocam hücrenin dışında büyük bir molekül var. Hücre bunu içeriye alabilmek için şu görmüş olduğunuz zarı yavaş yavaş içeri doğru göçürüyor hocam, dikkat ettiysen. Bu gördüğümüz içeri doğru bir çöküntü oluşuyor. Bu verdikleri, bu çöküntüye verdikleri isim endositoz cebi diyorlar. İçeri doğru çukur olduğu için. Ardından bu molekülü içeri aldıktan sonra etrafına bir kese oluşturuyorlar. Bu keseye, etrafını sardığımız yapıya verdiğimiz isim koful diyoruz. İçerisinde besin olan bir koful olduğu için verdiğimiz ad da besin kofulu diyor. Sonra hocam organellerde anlatacağım, hiç merak etme. İçinde sindirim enzimleri bulunan bir organelimiz var. İsmi lizozom. Hatırla, liz, kırmak, parçalamak demiştik. Hidrolizden hatırlıyorsun. Hocam lizozom geliyor. Bu besin kofuluyla birleşiyor. İkisi bir araya gelerek sindirim kofulunu oluşturuyor. Sindirim kofulunun içinde tahmin ettiğin üzere bir şeyler parçalanıyor. Suyla moleküllere hidroliz ediliyor. Küçük olan moleküller hücrenin neresine geçiyor? Sitoplazmasına geçiyor. Dağılıyor. Hücre besini sindirmiş oluyor hocam. Ardından içerisinde de bazı atık maddeler bulunuyor. Bazı maddeler artık birikiyor. Bunu da hocam neyle? Salgı kofuluyla ya da boşaltım kofuluyla. Bazen hücrelerimiz enzim üretiyor. Bunları salgı kofuluyla atıyor. Bazen içerisinde atık maddeler oluyor. Bunları boşaltım kofuluyla ne yapıyor? Hücrenin dışına doğru götürüyor. Zardan geçemeyecek büyüklükte moleküllerimiz. Bunları hocam egzostoz dediğimiz olayla A T P tüketerek ne yapıyor? Hücrenin dışına atıyor ve bu olay gerçekleşirken egzostozda ve endostozda ne harcanıyor? Söyle bana, A T P harcanır. Şimdi birkaç şey daha ilave edeceğim bilgilerimize. Ardından bilgileri beraber tekrar edeceğiz. Endostozda zar yüzeyi, hücre zarının bir yüzeyi bir miktar azalır diyorlar. Niye biliyor musun? Hücre zarının bir kısmı besinin etrafına sarılıp içeride kaldığı için zar yüzeyi azalır diyorlar. Egzostozda da tam tersi. Hücre bu dışarıya attığımız boşaltım kofunda bir miktar zar var ya, bu zar hücre zarının yapısına tekrardan katıldığı için, eklendiği için egzostoz olayında zar yüzeyi artar diye ifade ediyorlar. Bu şekilde on kere çizdirmek istiyordum, vazgeçtim, çizdirmiyorum. Ne dediğimi anladığını düşünüyorum. Hadi ve tekrar edelim hızlı bir şekilde. Endostoz büyük moleküllerin koful oluşturularak bir kese içerisinde, koful oluşturma kısmı bizim için değerli, bir keseyle hücre içerisine alınması. Bu tepkimelerde A T P tüketilip enzimler kullanılıyor. Hücrenin zar yüzeyi bir miktar ne oluyor? Azalıyor hocam etrafında besin kofulunun etra- besin kofulu oluşturduğumuz, oluşturduğumuz için, besin etrafına bir zar örttüğümüz için tek yönlü oluyor bu arada endostoz ve egzostoz. Yani endostoz hep içeri doğru, egzostoz hep hücrenin neresine doğru? Dışına doğru gerçekleşiyor. Eğer aldığın besin katıysa buna verdiğimiz isim fagositoz. Eğer aldığın besin sıvıysa buna verdiğimiz isim pinostoz ismini veriyoruz. Fagositoz yaparken katı besinleri alırken amip aklına gelsin. Amip ne yapıyor? Yalancı ayaklar oluşturuyor. Bu yalancı ayaklar yardımıyla besini ne yapıyor? Hücrenin içine doğru alıyor. Bak dikkat ettiysen burada besin kofulu oluştururken, katı besinleri alırken fagositozda bir yalancı ayak oluşumu var. Pinostoz dediğimiz olayda ne oluyor dersek bir cep oluşuyor. Pinostoz cebi diyoruz. İçeri doğru bu çöküntüyle sıvı olan besinleri ne yapıyor? Bizim hücrelerimiz içeri alabiliyor. Şimdi egzostoz dediğimiz olaya baktığımız zaman burada ne oluyor dersek söyleyelim. Büyük olan molekülleri hücrenin dışına atmak. Bu da aynı şekilde endostozda olduğu gibi tek yönlü. Endostoz içeri, egzostoz hep dışarı atmaya verdiğimiz isim. Bu arada endostoz ve egzostoz olaylarında derişim farkının bir önemi yok. Yani molekül içeride azmış, çokmuş hiç umurunda değil hücrelerin. Tek yönlü olarak gerçekleşiyor bu olaylar. A T P tüketiliyor, enzim görev alıyor bu işlerde. Zar yüzeyi artıyor. Bir miktar boşaltım kofulunun, salgı kofulunun içerisinde etrafındaki o zar hücre zarının yapısına katıldığı için bir miktar zar yüzeyi artıyor. Bu işi yapan yapı kimdir derlerse cevabın organellerde öğretecek Sema Hocam sana, hiç merak etme. Golgi aygıtı. Tükürük, gözyaşı, mukus gibi salgılar, salgı duyuyorsan bunları Golgi aygıtı yapıyor bu işleri. Salgı işlerinde değerli hocam ne yapıyoruz? Egzostoz olayı gerçekleşiyor. Salgı duyuyorsan tükürük, gözyaşı, mukus salgılandı diyorsa bil ki bu olayda egzostoz, exit, dışarı bir şey atıyorsun hocam. Şimdi bir de sorularda görülen bir şey var. Onu da söyleyeyim, ardından videolarımıza geçeceğiz. Harikasın. Hocam bir hücre çepere sahipse, yani etrafında bir duvar varsa bu hücrelerimiz genelde endostoz yapamıyorlar. Yani büyük olan molekülleri içeri ne yapamıyorlar? Alamıyorlar. Şimdi düşün hocam, bir bitkiyi düşün. Bitkiyi düşün. Bitki hücresine baktığımız zaman bazı istisnalar var demiştik hocam. Bazı bitkiler yapabiliyor. Ama bitki hücresine baktığımız zaman dışarıda bir çeper olduğu için, çeper ölü olduğu için ne yapamıyor? Büyük olan molekülleri içeri alamıyorsun. Güzel. Ama dışarı bir şey atarken hücrelerimizin hatırla çeperlerinde geçit dediğimiz açıklıklar vardı. Bu geçitlerden geçebilecek şekilde üretildikleri için salgılanacak olan maddeler ne yapabiliyor? Çepere sahip olan canlılar genelde endostoz yapamıyorlar ama egzostoz yapabiliyorlar. Mesela uçak imal ediyorlar ya da gemi tersaneleri var. Ne yapıyorlar? Gemiyi bir şeyin içerisinde yapıyor. Uçağı bir neyin içerisinde bir yapı Artık ismi gelmedi, üstüne örttükleri yapının ismi. Fabrikada yapıyorlar. O yaptıkları uçak oradan çıkabilecek boyutta çıkıyor. Aynı şekilde mantık öyle. Yani adamın çeperi varsa nasıl egzositoz yapabiliyor? Ürettiği olan molekül oradaki geçitlerden geçebilecek büyüklüğe sahip. Anladın mı hocam? Geçemeyecek şeyi üretemiyor ya. Üretmiyor bizim hücremiz. Şimdi bak burada görmüş olduğun şeyin aynısını sana videosunu da göstereceğim birazdan. Burada bir amipimiz var gördüğünüz üzere. Dışarıda besin görmüş. Lan diyor ki ben bu besini lüplerim diyor. Yalancı ayaklar yardımıyla dikkat ettiysen dışarı doğru fagositoz yapacak. Ne yapıyor? Besinin etrafını sarıyor. Sardıktan sonra besin kofulu oluşturup bu ne yapıyor hocam? Besini hücrenin içerisine almış oluyor. Bu olay büyük moleküllerin içeri alınması olduğu için endositoz ismini alıyoruz. Şimdi bunu öğrendin, sana iki üç tane ne yapayım? Güzel video üreteyim ve ardından şu alt tarafta görmüş olduğum örneklerimizi ne yapalım? Cevaplayalım ve sonrasında hücresel yapılar kısmına geçi geçiverelim. Hocam ilk videomuz bir amipin iki terlik hayvanı yemesi videosu. <laughs> Ben ilk izlediğimde de heyecanlıydım. Sen de dikkatini çekecektir. Bak iki terlik hayvan sazanlar takılıyorlar. Amip de diyor ki bu kerizler burada bak yalancı ayaklarıyla endositozla içeriye aldı bunları. Besin kofulu oluşturdu. Lizozom içindeki enzimler dokununca aha da gelecek şimdi. Sıkı dur değerli hocam. <laughs> Aha da bizim terlik hayvanlarımız lan ne oluyor dedi, bir şey bizi ısırdı dediler. Bir süre bekledikleri zaman ne olacak söyler misin? Terlik hayvan bunları bir güzel sindirecek. Özür dilerim, amipimi sindirecek ve artık akşam yemeği olarak bunu karnı doyurmuş olacak değerli hocam. Gördüğünüz üzere endositoz yapmış oldu. A T P harcadı, besin kofulu oluşturdu ve lizozom görev yaptı sindirim kofulu sırasında. Bir başka videomuz hocam yine fagositoz ile ilgili. Hızlanalım birazcık şöyle çabuk çabuk. Bak burada bir tane amipimiz var gördüğünüz üzere yalancı ayaklarıyla takılıyor. Sazan bir tane de neyimiz var gördüğünüz üzere terlik hayvanımız var. Siz hep iki x alıyorsunuz bizi, ben de bunu iki x alacağım. Hadi lan birazcık çabuk ol. Heh, iki x de geliyor bak. Amip diyor ki bu sazan terliksi geliyor. Gelsin arkadaş diyor. Bak yalancı ayağını çaktırmadan oluşturuyor, görüyor musun? Bizim terlik hayvanı diyor ki o park yeri buldum diyor. Sevindi bak orada kalabalıkta ben park yerine buraya yanaşırım dedi. Bak yavaştan benim terlik hayvanım içeri doğru yavaş yavaş gelecek. Amipimiz bak uyandı olaya, etrafını hemen hızlıca sarmaya başladı. Aha cuk oturdu terlik hayvan, dedi ki mis gibi ben burada otururum dedi ama amipimiz kapıyı yavaş yavaş ne yapıyor değerli hocam? Kapatmaya başlıyor. Kapı kapanınca ne olacak? Besin kofulu oluşacak. Bu olay endositoz, dikkat et. Terlik hayvanın etrafına bir miktar zar sardığı için zar yüzeyi ne oluyor? Azalıyor. Bu olayda hücremiz, amipimiz A T P harcıyor. Terliksi çıkamayacaksın artık. Yapacak bir şey yok hocam. Biraz acıklı. Ardından ne olacak? Burası bir besin kofulu oluşacak. Sonra sindirim enzimleri yardımıyla ne yapacak? Bizim e, amipimiz <laughs> artık ışıklar karardı. Terlik sahibini bir güzel yemiş olacak hocam. Son videomuz hocam bir akyuvarın bakteriyi kovalaması. Kısa bir video. Bak kovalıyor kovalıyor akyuvarı hızlı bir şekilde hastalık yapmasın diye. Bağışıklıkta görev alıyor bu akyuvarımız. Etrafını sarıyor.
Deyip hayırlı işler deyip afiyetle götürüyor. Videoları gördün hocam, artık örnekleri de çıtır gibi çözersin. Diyor ki amipin terliksi hayvanı yemesi nedir diye sorarsak fagositoz. Baktın şıklarda fagositoz yok, endositoz var. Onu da kabul edebiliriz. Akyuvarın yalan, mikropları yalancı ayakla sarması yine nedir dersek fagositoz. Ya ne yaptı? Katı bir besini içeriye aldı hocam. Endositoz da diyebilirsin. Yağ damlacıklarının, bak yağ damlacıkları burada sıvı biliyorsun değil mi hocam? Biz buna ne diyoruz? Pinositoz ismini veriyoruz. Yine fagositoz, yine endositoz ifadesi varsa şıklarda onu işaretle ama pinostozu veriyorsan bil ki yağ damlacıklarının içeri alınmasını istiyor aslına bakarsan. Tükürük bezinden dikkat etmeni istiyorum. Salgı görüyorsan, salgı görüyorsan bu işi kim yapıyor? Hangi olaydır bu? Egzostoz olayıdır. Golgi aygıtı görevi yapar. Dışarı bir şey üretip salgılıyorsan hemen ne diyorsun? Egzositoz ismini veriyorsun. Aynı şekilde saprotrofların, Türkçesi çürükçül olan canlıların enzim salgılaması, dışarı atması, salgı görüyorsan ne diyeceksin? Egzositoz ismini veriyoruz kıymetli dostum. Tebrik ediyorum. Ne demiştik? Endositoz ve egzositoz olaylarında ortam arasındaki derişimler azmış, çokmuş, ilgilenmiyor hücremiz. Molekülleri içeriye doğru alıyorsak endo, dışarı atıyorsak egzositoz ismini veriyoruz sevgili kıymetli dostum. Bundan sonra hücresel yapılar, organeller kısmına geçi geçi vereceğiz seninle beraber. Bu dersimizden sonra dediğim gibi otuz altı tane güzel soru çözümü yapacağız. Hemen şuraya ne yapalım? on ikinci günümüzü tamamlamıştık. Buraya sarı renkli kalemimizle işaretimizi yapalım. Şu an aktif taşımayı, endositoz, egzostozu öğrendik. Bundan şimdi bundan sonraki videomuzda ne yapacağız? Şu ödev testlerini şunlarla beraber, şu dört tane ödev testini beraber çözeceğiz. Uzunluğuna bakma. Konunun iyice yerleşmesini istiyorsan, iyice pekişmesini istiyorsan bu ödev testlerini benimle beraber dinle değerli hocam. İster kendin çöz önce, bakalım yerleşmiş mi diye, ama mutlaka da çözümünü bu konu için özellikle ısrar ediyorum. Ee, soru çözümünü benimle dinlemeni istiyorum. Sonrasında ne yapacağız? Ardından on üçüncü günümüzde bu bölümü bitirip e, ne hocam, madde alışverişleri konusunu tamamlamış <laughs> olacağız. Uzun bir dersti, farkındayım. Önceki dersimizde e, kısım beraber, yani pasif taşıma ile beraber e, zahmetli bir kısımdı ama çok temel bir e, biyoloji konusudur madde alışverişi konusu. Yani buradaki bilgileri de böyle okuyup ha bu bu bu, bu buymuş bu buymuş deyip böyle çözüttürmüyor sana. Yorum yapman gerekiyor. Temel bileşenlerden de bilgiler de gerekiyor farkındaysan. E, o yüzden yorumlamayı sana öğretmeye, kendim gibi düşünmeye her zaman olduğu gibi devam edeceğiz. Kampımızın on üçüncü günündeyiz. on üç, yirmi altı, otuz dokuz, yani üçte birini bitirmişiz. Bu yolculukta bana eşlik ettiğin için tekrardan çok teşekkür ederim. Seri bir şekilde soru çözümüne geçelim. Ardından on dördüncü günümüzde hücresel yapılarla, organellerle yolumuza devam edelim değerli hocam. Videoları beğenme, alışkanlık haline getirin. Sizin için, sizin için İpek'i çağırdım. Videoya İpek geldi. Lütfen şu like iş sayısını arttıralım. on bin like'tan aşağıya artık kabul etmiyorum. Sevgili gençler, her videoda kontrol ediyorum. Yoklamayı da alıyorum bu arada. E, yoklamada kim var kim yok göreceğim. Onlara da güzel bir hediyemiz olduğunu söyledim. Tişörtleri de merak ediyorsanız biliyorsunuz Türkiye'ye güzel bir tavukçu restoranı açılacakmış. Onunla ilgili bir tişört beğendim. E, en kısa sürede gelmesini bekliyorum alışveriş için. E, tavuk sevenler, tavuk sevenler için <laughs> güzel bir restoran diye duydum. Adam sahibi de çok iyi bir adammış. Yani çok beyefendi bir adam. Gözlüklü. Gus Fring diye yabancı bir sermayesi varmış adamın. Neyse, devam ediyorum. Görüşürüz soru çözümünde. Kendine çok iyi bak. Video e, demişim de film önerisi de bir sonraki videoda olacak. Bay bay.